Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tebliğ karavanımız sonunda boyandı. Son hali bu. Buradan Katıöz Boya'ya çok teşekkür ediyoruz. Ali Katıöz ve oğulları ve Kutsi Bey'e. Son hali çok güzel oldu. Arabayı da küçük gösterdi. Ustalarımızın da eline sağlık. Alparslan Ustam, Erdal Ustam. Böyle bir gezersek arabayı, son hali çok güzel. İnşallah hayırlara, hizmetlere, güzel şeylere vesile olacak. Hafız çocuklarımızı ve medresede olan çocuklarımıza burada hizmetler vermek istiyoruz. Kamplar düzenlemek istiyoruz. Niyetimiz halis. Rabbim inşallah bu halis niyetimize binaen güzel hizmetler bize yaptırır. Ayşe de çok sevinçli. O da geldi bakmaya. Son halini görmek çok güzel. Teşekkür ederiz.